Türk sanayisi geliştikçe, büyüdükçe, araştırma ve geliştirme kültürü kazandıkça sınai mülkiyet alanında da biz Türkiye olarak her gün yeni rekorlar kırıyoruz. Şimdi buradan ilk kez iki bin yirmi iki sınai mülkiyet verilerini açıklamak istiyorum. Türk Patent ve Marka Kurumu'na dokuz bin dokuz patent, beş bin beş yüz iki faydalı model, yüz doksan yedi bin iki yüz otuz beş marka ve yetmiş sekiz bin iki yüz altmış sekiz tasarım olmak üzere iki bin yirmi iki yılında toplamda iki yüz doksan bin on dört yerli sınai mülkiyet başvurusu yapıldı. Bu başvurulara baktığımızda bir önceki yıla göre yerli patent başvurularında yüzde yedi, yerli faydalı model başvurularında yüzde yirmi beş, yerli marka başvurularında yüzde on iki ve yerli tasarım başvurularında yüzde otuz ikilik bir artış gerçekleştiğini görüyoruz. Bu da bize neyi aslında ispat ediyor? Türkiye'de şu anda inovasyon anlamında büyük bir ivme yakaladık ve bu ivme son sürat devam ediyor. Ve şunun altını özellikle çizmek istiyorum. bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana ilk kez Türk patente yapılan yerli patent başvuruları yabancı patent başvurularının da önüne geçmiş oldu. Biz, e, gerçekten bununla da mutlu olduk. iki bin iki yılında ülkemizde dört yüz on dört yerli patent başvurusuna karşılık bin dört yüz on dört yerli patent başvurusuna karşılık bin dört yüz altmış yabancı patent başvurusu yapılırken geçtiğimiz yıl dokuz bin dokuz yerli patent başvurusuna karşılık yabancı patent başvurusu altı bin sekiz yüz kırk yedide kaldı. Patent tescil sayısı da iki bin yirmi bir yılına göre yüzde iki oranında artarak üç bin dört yüz yediye yükseldi. Böylelikle Türkiye'nin patent tescili sayısı son yirmi yılda kırk altı kat artmış oldu. Geçen yıl yapılan iki yüz doksan bir ve bu yılın Ocak ayında yapılan otuz iki coğrafi işaret tesciliyle toplam tescilli coğrafi işaret sayısı da bin üç yüz on üçe ulaştı. Evet, sınai mülkiyet alanında yaşanan artışlar gelecek adına bize ümit veriyor. Ancak bu sayıları da biz aslında ülkemizin potansiyeline baktığımızda yeterli bulmuyoruz. Bu manada yerli ve milli işletmelerimizin Ar-Ge ve yenilik kapasitesine yönelik atılımlarını da kapsamlı bir şekilde desteklemeye devam ediyoruz.